Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Mekanımızda çok özel Tirebolu'da, Domaçlı'dayız. Arkamda yemyeşil fındık bahçelerini görüyorsunuz. Buradan size seslenmeye çalışacağım. Beşiktaş'ın gündemini anlatmaya çalışacağım. Dün gece yoğun bir yağış vardı ve bazı illerde sel yaşanmış. O manada sel yaşanan illere de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Burada da çok ciddi bir yağış olduğunu söyleyelim. O da bizim hava durumuyla ilgili bilgimiz. Ama şu anda Giresun'da, Tirebolu'da yağış yok, onu söyleyelim. Beşiktaş'ın gündemine hemen geçmeye çalışıyorum. Bir tane sinek de bizi çok fazla bırakmıyor. Biz yayına başladığımız andan itibaren de etrafımızda dolaşmaya başlıyor. Onun için de böyle zaman zaman el kol hareketleri yapmak durumunda kalıyorum. Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ederek başlamak istiyorum. Gerçekten de Beşiktaş videolarına verdiğiniz destek bizim Beşiktaş videolarımızın YouTube tarafından öne çıkartılmasına ve dolayısıyla da dünyanın pek çok yerindeki Beşiktaşlı'ya ulaşmasına vesile oluyorsunuz. Beğenilerinizi ve abone olarak verdiğiniz katkıyı da devam ettirirseniz sizlere olan teşekkürümüzü bir kez daha yenilemek isterim. Hemen başlayalım isterseniz. Bir türlü imzalar gelmiyor, onu söylüyorsunuz. Neden bu imzalar gelmiyor diye. Evet, imzalarla ilgili biliyorsunuz imza noktasına gelmek gerçekten uzun bir süreç gerektiriyor. O sürecin devam ettiğini söyleyebiliriz. Ee, iki tane imzanın netleştiğini, hatta üç tanesinin netleştiğini söylemiştik. Önce onlarla ilgili bilgiyi verelim. Bir kere Daler Kuzyaev, merkez orta saha oyuncusu Daniel Amartey konusunda Beşiktaş'ın imza aşamasında olduğunu söylemiştik. Bunlara Halil Dervişoğlu da eklendi. Onu da söyleyelim. Ama detaylarını biraz açıklayacağım. Neden böyle oluyor? Neden imzalar gecikiyor? Mesela Halil Dervişoğlu'ndaki son durum nedir? Şenol Güneş mesela Umut Nayır yerine niye onu istedi? Yani pek çok konu var ki onları sizlerle paylaşacağım. Yine İspanya'da Marca gazetesinin çok ciddi bir iddiası var. Bir oyuncu için İstanbul'un devine gidiyor diye iddiada bulundu. O isimle ilgili gelişmeleri söyleyeceğim. Biliyorsunuz Ajax'la bir pazarlıktaydı Beşiktaş. Orada bir gündem değişikliği ya da oyuncu değişikliği oldu. Ee, onunla ilgili bilgileri de vereceğiz. Az önce söylediğim gibi E, Halil Dervişoğlu gelişmesinden bahsedeceğim ve özellikle şöyle söyleyeyim, Alman basını çok enteresan bir isim yazdı. Açık söyleyeyim, dürüstçe söyleyeyim, çok fazla e, umutlu değilim bu noktada ama gerçekten olursa mükemmel bir oyuncu ve bir santrofor konusunda gelişmelerin de devam ettiğini söyleyelim ve hemen e, gündeme geçelim. Gündemin bir numaralı maddesinde e, Saiss var. Saiss ayrılık için kolaylık istiyorum diyor. Bekliyorum sizlerden kolaylık. Yani Saiss artık gemileri yakmış görünüyor. Marsilya onun için üç milyon euro vermişti. Beşiktaş kabul etmemişti. Dolayısıyla şimdi daha ciddi bir rakam e, bekliyor Beşiktaş. Ama oyuncu da ayrılma konusunda çok ciddi bir şekilde bir tavır e, ortaya koyuyor. Tabii şöyle söyleyelim, Şenol Güneş'in açıklamaları var. Şenol Güneş diyor ki üç tane stoperimiz var. Orada üç stoperimiz, e, mutlaka Saiss giderse iki stoper almamız gerekiyor diyor. Şimdi o iki stoperden de sizlere bahsedeceğim. E, Tayfur Bingöl e, konusunda e, Tayfur da Beşiktaş'a gelmek istiyor. Ben orada mutlu oldum, e, orada oynamak istiyorum, isteniyorum da diyor. Bana kolaylık sağlayın ama Alanyaspor'da bir milyon euro istiyor. Zaman içerisinde olgunlaşabilir bu transfer diye düşünenlerdenim. Daha rakamlar başka noktalara, buluşulabilecek noktalara gelebilir diye düşünenlerdenim. Onu da özellikle e, söyleyeyim. E, tabii ki içeride pek çok şey var. on beş Temmuz'da e, işte ilk hazırlık maçını oynayacak e, Beşiktaş Almanya'ya gidiyor. Belki de siz bu videoyu izlediğinizde Almanya e, yolculuğu başlamış olacak. Ama biz şimdiden transferler noktasında biraz odaklanarak devam etmek istiyoruz. Ee, önce stoper transferleriyle ilgili odaklandığımız noktadan gidelim. Stoperde Daniel Amartey'nin Almanya kadrosuna Almanya'dan dahil olacağı konusunu e, biz düşünüyoruz. E, çünkü onunla anlaşma gerçekleşti. Beklentileri vardı. Hatta bir buçuk milyon euro artı bonuslarla anlaşma, yirmi sekiz yaşındaki oyuncuyla anlaşma gerçekleştiğini söylemiştik. E, bu nokta devam ediyor. Şimdi gelelim, e, işte dedik ya, Saiss giderse ki Saiss gitmeyi düşünüyor. İkinci e, stoperde. İkinci stoperde Alexander Djiku olacağını söyleyebiliriz. Amartey'in ardından o da gelecek. Hatta menajeri İstanbul'a çağrıldı e, ve İstanbul'da üç yıllık bir sözleşmeye imza atmak üzere diyebiliriz. E, bir nokta yedi milyon euro istiyor. Bonservisi elinde. Strasbourg'da oynayan oyuncunun bonservisi elinde. Dolayısıyla çok önemli bir avantaj. Beşiktaş bunun için herhangi bir bonservisi ücreti ödeyemey-, ödemeyecek. Yani Şenol Güneş'in söylediği gibi Amartey ve Djiku transferleri gerçekleştiği andan itibaren stoper bölgesi e, tamamlanmış olacak diyebiliriz. Çünkü orada Koley var, Talha var ve zaten bazı oyuncular da takviye oluyor. Emrecan Uzunhan'ın da durumu henüz netleşmedi. Onu da söyleyeyim. Yani şu kaseti yaptığımız e, sıralarda, şu videoyu yaptığımız sıralarda netleşmemişti. Stoper bölgesini böyle tamamladıktan sonra gelin Alman basınının ortaya attığı iddia üzerinden gidelim. Alman basını diyor ki, Alman Sport yirmi dört'ün haberi bu. E, Marcel Sabitzer ile Beşiktaş'ın ilgilendiğini söylüyor. Marcel, Marcel Sabitzer, yani Bayern Münih'in oyuncusu, gerçekten çok önemli bir oyuncu. Ee, ve Bayern Münih onu kadroda düşünmüyor. Gönderilecekler listesine yazdı ama e, bonservisini vermek için on beş milyon euro istiyor. Yani bu rakamın bence kabul edilebilir bir rakam olacağını düşünmüyorum. Ee, Roma'nın e, da oyuncuya karşı bir isteği olduğu söyleniyor. Roma bu parayı verebilir ama Beşiktaş on beş milyon euro Marcel Sabitzer'e vermez diye düşünüyorum. Ee, hani bir santrafor olur, al, al, almazsanız çok çok büyük kayıp yaşayacağınızı düşünürsünüz de öyle ama bir orta saha oyuncusu için bu kadar büyük bir bedeli ben Beşiktaş'ın vereceğini düşünmüyorum. Onu özellikle söyleyeyim. Yani gündeme geldiği için, Alman basını yazdığı için biz de gündeme getirmeye çalıştık. Şimdi Halil Dervişoğlu meselesine bakalım santrafor'da. Halil Dervişoğlu için Beşiktaş on beş milyon T L önerdi. Oyuncu da bir milyon euro istiyor. Şimdi bir milyon euro da otuz milyona falan denk düşüyor. Arada büyük bir uçurum var. Ee, İstanbul'a e, çağrıldı e, oyuncu. Babası da biz artık Beşiktaş'la anlaştık diyor Muzaffer Dervişoğlu. Ee, Şenol Güneş de istiyor. Herhalde yirmi milyon T L'ler civarında bir rakama anlaşma sağlanacak ve Almanya kampına katılacak. Artık buradan geri dönüş yok. Yani imzası için her an, dediğim gibi şu videonun yayına girdiği anda bile imzası gerçekleşmiş olabilir diye bir küçük vurgu yapalım. Bunun dışında söyledim, bir e, sol açık ve hatta on numara oynayabilecek bir sol açık konusunda bir gelişme var. Bir sağ açık konusunda net bir gelişme var ve yine bir santrofor gelişmesini de sizlerle paylaşacağım bu kasetin, bu videonun içerisinde. Hemen devam edelim. Tabii ağız alışkanlığı var. Kaset diyoruz. Bu tabii bir video. Ee, onu da özellikle tekrar vurgulayalım. Geçmişten kalma bir ağız alışkanlığı. Devam edeyim. Ee, burada önemli nokta bakhtiyar e, Zaynutdinov diye bir oyuncudan geçen de de bahsetmiştim. Beşiktaş onu bir fırsat transferi olarak almak istiyor. C S K A Moskova'nın oyuncusu ama rakam çok yüksek, çok pozisyonlu bir oyuncu. Stoper oynuyor, orta saha oynuyor, bek oynuyor. Yani çok pozisyonlu oyuncu. yedi milyon euro istiyor. Ben Beşiktaş'ın böyle bir rakamı vereceğini düşünmüyorum. Peki avantajı ne diye sorarsanız, avantajı çok pozisyonlu olmasının yanında En önemli avantajı yerli statüsünde oynayacak olması ki Şenol Hoca da hani bu tür oyuncular almak istiyor. İşte Halil'in de gelişinde, Bakhtiyar'ın da gelişinde bu avantajın olması mümkün. Onu da özellikle söylemek istiyorum. E, ve devam etmek istiyorum. Şöyle devam edeceğim şimdi. E, söylediğim gibi santrafor bölgesine bir oyuncu pazarlığı daha var. David Okereke'den bahsediyoruz. Cremonese'de oynuyor oyuncu İtalya'da. E, Nijeryalı otuz sekiz maç dokuz gol üç asistle oynadı. yirmi beş yaşında ve güncel piyasa değeri dört milyon euro. iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi var. E, Beşiktaş bir e, alternatif santrafor olarak da onu gündeme almak istiyor. Çünkü Beşiktaş'ın hani Muleka konusu henüz netleşmiş değil. Tam da santrafor pozisyonu için e, düşünüyor mu Şenol Hoca, onu da bilmiyoruz. Abubakar Cenk Tosun, şimdi Halil, yani oraya bir e, santrafor oyuncusu olarak Okereke'nin düşündüğünü, e, düşünüldüğünü söyleyebiliriz. Bu da bir başka önemli nokta. Şimdi gelelim şu Marca'nın iddiasıyla e, Beşiktaş'ın bir anlamda fırsat olarak beklediği Ajax'lı oyuncuya. O ikisinden bahsedeceğim. Ee, şöyle söyleyeyim. Birincisi Samuel Castillejo'dan bahsediyoruz. Valencia'nın oyuncusu. Valencia'nın biraz e, maddi olarak sorunları var e, ve hatta onun da ötesinde teknik direktör Baraja onu istemediğini açıkladı. Gidebilirsin dedi ve Marca'nın iddiasına göre İstanbul devi, aynen haber şöyle, İstanbul devi e, Valencia'ya çok önemli bir teklif sundu diyor. Cazip bir kontrat sundu diyor. yirmi altı maçta dört golü olan e, oyuncu sağ kanat oynuyor. iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi var. Bakalım Castillejo'da e, bir gelişme olacak mı? Sağ kanatta çünkü Ghezzal var ama Ghezzal'la ilgili kuşkular var. Hala Redmond'un imzalamadığı gerçeğini vurgulayalım. Hani o da sağ kanat mı, orta mı, onu çok pozisyonla oynatabiliyor hoca. Yani Samuel Castilejo şu anda İspanya'da Marca'daki çok çok önemli bir e, spor e, kaynağı diyebiliriz. O kaynaktan gelen haber bu doğrultuda. Onu da vurgulayalım ve gelelim, demiştik ki burada Davy Klaassen Ajax'ta Beşiktaş istiyor on numara olarak demiştik. Ama bir türlü o gerçekleşmiyor çünkü teknik direktörü henüz onunla ilgili bir olumlu gelişme yansıtmadı. Onun için de Beşiktaş bu arada çok enteresan bir isme, Ajax'lı enteresan bir isme Dusan, Dusan Tadic'e talip olacak. Nasıl talip olacak onu söyleyelim. Dusan Tadic Türkiye'ye gelmek istiyor. Sol kanat oynuyor ama Davy Klaassen olduğu için on numara oynamıyordu. Yani on numara ve sol kanat oynayabilen bir oyuncu. Sırp otuz dört yaşında, Beşiktaş'ın listesine aldığı oyunculardan biri. Sadece Beşiktaş'ın bir şartı var. Diyor ki Beşiktaş, sözleşmesini fe-, sözleşmeni feshet, boşa çık, biz sana talibiz diyor. İşte otuz dört maç, on bir gol, on sekiz asistle mükemmel bir performans gösteren ve gelecek sezonda sözleşmesi sona erecek oyuncu için Beşiktaş'ın e, beklemede olduğunu söyleyebiliriz. Beklemede diyoruz çünkü e, bir anlamda oyuncunun e, eğer kulüple olan bağlantısını kesebilme şansı olursa Beşiktaş bu transferi de gerçekleştirecek. Evet, Beşiktaş'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi pazarlar diliyorum.